Peki çalışmalarıyla ilgili kadınları ne düşünüyorsunuz dışarıda?
Efendim kadının ka,
Yazılarınız, yazdığınız şeyler var. Cinsel sömürüyü kolaylaştırır diye iki bin beş yılındaki kitabınızda yazıyor, yazmışsınız.
evet
Handan Hanım ne?
Cariyelik bile daha iyidir diye dışarıda çalışmak.
Anlamadım ben ne?
Çünkü burada şöyle bir şey oluyor. Evde durursan kimse seni görmeyecek. E kadın erkek çalışılırsa İslam'da bir de böyle bir şey var.
efendim şimdi konuyu değiştirecek miyiz?
Çalışma hayatı cinsel olarak malzeme yapar diyor.
Ben hazırım.
Hayır, tahrikle ilgili.
E gayet tabii kardeşim, bakınız şimdi hayır evet Ahmet Bey, Ahmet Bey'e soralım.
Niye? Biz şimdi burada böyle programdayız işte. Kıç çıkmayalım mı?
Medyamız istisnasız bütün medyamız her gün e, yarı üryan kadın resimleri basar. Neden? Niçin?
Bilebilir miyim?
Eğer eğer kadın vücudu erkeklerin cinselliğini tetikleyici nitelikte değilse, erkekler üzerinde etkili değilse, neden neden erkeklerin vücutları e, bir albenili olarak
Hayır, kızlara da örnek oluyor.
Ya itiraz ediyorum Ahmet Bey,
sunulmaz da her gün
Hayır.
itiraz ediyorum.
İtirazınız nedir Hidayet Hanım?
Ya ya bu bir kere Demircan Hoca'nın bu tarz konuşmasından çok rahatsız oluyorum. Onu söylemek istiyorum. Bir, hep bu kadın bedeni üzerinden çok çok rahat konuşuyorsunuz.
olabilir?
Ee, yani şimdi erkeksiniz siz.
Efendim ben gerçekçi olduğum için konuşuyorum.
Siz size göre gerçekleri konuşuyorsunuz.
Bunda ne var? Hayır, bunda
Ee,
sevgili kardeşim bunda ne var? Yani kadın vücudu
Bir şey sordum ben size.
ya lütfen bir e, yeter artık.
erkek cinselliği üzerinde etkili değil midir?
Yani bu kadın tasvirlerinden va- ben gerçekçi olduğunuzu düşünmüyorum ve kadınların kadınların sürekli sosyalleşmesini engelleyen öneriler getiriyorsunuz.
Bunu savunabilecek kimse var mı? Yapmayın. Ben de gerçekçiyim. Hayır, hayır. Bir tek cümlemi gösteremezsiniz bana.
Ben gösterebilirim. Burada yazıyor.
E gösterin. Ne diyorsunuz orada?
Okuyorum. Şöyle diyorsunuz.
Evet.
Gözlüğümü takıp okuyorum.
Evet.
Çok hızlıca Ahmet Bey'den izin alarak. Cariyelere İslam hukukunda verilen haklara bakarak biz onların demir perde ülkelerinde yaşayan kadınlardan, fabrikalar ve bürolara çekilerek cinselliği sömürülen, üstelik eşlik ve annelik nimetlerinden yoksul bırakılan hür dünya kadınlarından daha haysiyetli olduğuna inanıyoruz diyorsunuz.
Evet.
Müslüman bir cariye yerine ben nasıl olacak?
Şimdi bakınız, benim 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 cariyelerle alakalı e, aktardığınız yirmi beş sene evvel yazdığım,
Ben çalışıyorum, ne yapacağız? Çalışmayayım mı? Hayır, iki bin beşte Eymen Yayınları'ndaki kitapta duruyor. Çıkarın o zaman.
evet, evet doğru. Şu an şu anda yazdığım, şu anda e, Kur'an ve sünnet ışığında cariyeler ve sömürülen cinsellikleri e, kitabımda bu o, tarihi,
Bunu savunuyor musunuz? Bu dediğinizi savunuyor musunuz, savunmuyor musunuz hocam?
efendim neyi savunmadığımız zaman söyleyin bana neyi müşahhaslaştırın sorunuz.
Zaman kısıtlı. Cariye. Son derece şöyle, ca- İslam hukuku cariyelere çalışan bir kadından da...
Ben ben cariyelerin, hayır cariyelerin varlığına inanmıyorum.
Ama demişsiniz ki, yazmışsınız, tezif edeceksiniz, çıkaracaksınız.
E dedim, doğrudur. Doğrudur. Tekzip ediyorum. Evet.
Tamam.
Ben
Peki Hidayet Hanım, esas ben onu merak ediyorum. Hidayet Hanım'ın itirazı. Şimdi e, Ali Rıza, onu ben de onu soracağım hocam, bir dakika.
niye itina?
Ali Rıza Demircan Hoca dedi ki kadın bedeni niçin televizyonlarda böyle gösteriliyor, sergileniyor? Çünkü o e, onun bir albenisi söz konusu dedi ve siz buna şiddetle itiraz ettiniz.
Ben de diyorum ki,
İtirazınız neye?
şöyle ben de diyorum ki artık erkek bedeni de e, televizyonlarda aynı şekilde gösteriliyor.
E doğru.
E, çocuk bedenleri de. Yani bu sadece kadına özgü bir şey değil. Bu e, bu bedenlere bir tür cinsellik e, cilaları yüklenerek görsel e, alemde teşhir ediliyorlar. Yani bu sadece artık her bu, bu, bu sadece kadınlar üzerinden konuşuluyor ve çözüm şu oluyor. Ey kadınlar, bakın siz e, böyle bir tehlike yaratıyorsunuz. İşte e, örtünün ve evlerinizde oturun. Dışarı çıkmayın.
Efendim böyle değil.
Erkeklerle mümkün olduğunca e, uzak durun.
Ben böyle söylemiyorum. Değil.
Bir dakika, siz demiyor olabilirsiniz ama genel olarak bu tartışma e, bu şekilde yapılıyor.
Demeyin diye diyoruz
Ben e, ben de onu söylemek istiyorum. Yani sadece kadınlar değil. Bu o, şeyin
Gayet tabii kardeşim. Erkekler de belli giyim kıstaslarına sahip olmak durumundadırlar.
e, o zaman e, erkekler için de aynı e, formülleri üretebilecek misiniz? Başka bir formül üretelim diyorum. Burada uzun uzun kadın bedeni nasıl terk ediyor? Yani ben bir, bir kadın olarak sizin bunları anlatmanızdan rahatsız oluyorum. Başka şeyler, yani nasıl önleriz, ne yaparız, bunları konuşalım.
Sevgili kardeşim, sevgili kardeşim, eğer e, konuları kadın bezeni üzerinden e, işlemeyelim diyorsanız bütün ruhumla katılıyorum size. Fakat burada bir müşahhas e, olay üzerinde duruyoruz ve mesele şu, şurada düğümleniyor. Elbette ki erkek vücudu da kadınlar üzerinde etkili olabilir. Ama genel e, anlayış, genel e, gidiş, genel kavrayış, e, hayata yansıması daha çok kadınlar üzerinde. Ama bizim kadınlar üzerinde yoğunlaşmamız doğru mudur?
Niye? Niye? Çünkü siz konuştunuz yüzyıllarca Ali Rıza Hocam. Siz erkekler konuştunuz, siz anlattınız. Onun için biz sizin bakış açınızı biliyorum, biliyoruz.
Ben rahatsızım bundan, katılıyorum size.
Siz kadınların bakış açısını bilmiyorsunuz ki.
Yani yüzyıllar boyunca e, kadınlar İslam'ı yorumlasalardı belki de bambaşka bir sonuç çıkacaktı, değil mi Hidayet Hanım?
programı ele geçir.
E, olabilirdi tabii ki.
E doğru, bakınız ben buradan, buradan
Olabilirdi, bilmiyorum.
Ama imam bile olamıyorlar.
açıkça bir mesaj veriyorum. Doğrudur. İslam tarihi boyunca Kur'an ve aziz peygamberimizin hayatı erkek zaviyesinden yorumlandı.
Erkek egemen.
Eğer İslam'ın ilk dönemlerinde olduğu gibi e, kadın e, ilim insanları yetiştirilebilseydi, e, Kur'an ve aziz peygamberimizin uygulamaları kadın zaviyesinden de değerlendirilebilmiş olsaydı, belki de bugün şikayet olunan biçimde erkek egemen bir yapı oluşmazdı. Bakınız ki Ahmet Bey, bir örnek vereyim.
Ama orada üstünlük fikri var.
Benim annem,
Hayır, katılmıyorum.
Nasıl nasıl Handan Hanım?
bakınız sizin,
Ama Kur'an'da zaten bir üstünlük düzeni var. Var.
yok nerede var?
Daha akıl korunmaya muhtaçtır diyor kadınlar. Erkeklere göre daha
Allah Allah.
Nerede?
zayıftır diyor. Daha
Efendim yani müsaade edin, gerçeklerle çelişmek ve çatışmak e, kadını savunmak manasına gel.
Handancığım nerede diyor? Nerede diyor Handancığım? İtiraz ediyorum.
Ee, bir dakika Handan Hanım'a e, Hidayet
ben ben dinle ilgili bir şey söylemiyorum. Korunmaya muhtaçlık fikri veya hayır değildir.
E bu güzel bir şeydir. Ne var bunda kardeşim?
Biz sizi koruyalım, biz sizi koruyalım istiyoruz artık.
E koruyun.
Ama bir çekilmeniz lazım, geriye çekilmeniz lazım.
Siz de koruyun. Siz de koruyun. Yani korumanıza bir engel mi var?
Ya işte yer bırakırsanız.
Engel, engel mi var?
Şimdi bakın şu konuya dönersek siz değilsiniz.
An, sizin anla, siz eğer kadını korunması gereken bir
Yani beyefendi de aynı şekilde, yani üstünüze alınmayın.
Efendim insan koru. Bakınız sevgili kardeşim, biz neden zekat veririz?
hayır. Hayır, ben sadece Handan Hanım'ın itirazını
Bu ekonomik yönden korumadır. İnsan korunur.
Ben konuyla ilgili bir
istemiyorum diyor yani.
Ya
şey söylemek
Ben
istemiyorsa kendi vereceği iştir.
istiyorum. İstemiyorum.
ben de bu konuda bir şey söylemek istiyorum.
Ben sadece kadın korunsun demiyorum.
Ben
İhtiyacı olan, korunma konumunda olan e, engelliler var, zayıflar var.
evet
Hidayet Hanım bir şey söyleyecek. Handan Hanım bir şey mi söyleyecek?
bir şey söyleyeceğim, hemen Hidayet'e söz vermek üzere. Çok kısa şu. E, konuyla ilgili bir şey bu. dört yüz otuz sekizinci madde vardı ve fahişelikle geçimini sağlayan kadınlara tecavüz yapıldı. Bir şey söyleyeceğim, hemen Hidayet'e söz vermek üzere. Çok kısa şu. E, konuyla ilgili bir şey bu. dört yüz otuz sekizinci madde vardı ve fahişelikle geçimini sağlayan kadınlara tecavüz yapıldığı zaman üçte bir indirim öngörüyordu. Büyük kampanyalar, mitingler yapıldı. Bu T C K reformundan önce bu madde kaldırıldı. Yani bu meşruiyet şeyinin e, kaldırıldığı bir yerden geriye dönük bir şey yapıyoruz. Onu da unutmamamız lazım Türkiye tarihi açısından.
Sevgili kardeşim, asıl
O tart.
Hidayet Hanım'a verdim sözümü.
bakın asıl mesele şu. Neden kadınlar fahişe olsunlar? Onu ni, ha, tamam güzel, işte oraya gelelim.
Erkeklerin yüzünden. Ee,
İşin özüne karşı çıkalım.
ama siz cariyelik hukuku bile daha iyi diye yazmışsınız.
Efendim cari, cariyelik hukukuyla e, ilgili yazdıklarımı Türk kamuoyu önünde, İslam dünyası önünde özür diliyorum.
Peki.
Bu İslam değildi.
Teşekkür ederim.
Hidayet.
Hanım. Gayet e, yani gayet, gayet güzel bir şekilde hocam e,
Vallahi e,
Teşekkür ederim.
öz eleştirinizi yaptınız. Buyurun.
evet, ben de e, öz eleştirisi için teşekkür ediyorum Ali Rıza Hoca'ya. Yani bu çok rastladığımız bir şey değil.
Çok teşekkür ederim.
E, ben de teşekkür ediyorum. Şimdi <clears throat> ben Handan'ın e, Kur'an'ın kadını erkeğin korumasına verdiği ile ilgili bir görüş söyledi. Bunu e, söylemek istiyorum. Bu, bu, buna itirazımı dile getirmek istiyorum. Bu e, Nisa suresi otuz dördüncü ayetin tefsirinde böyle bir şey var. Yani daha doğrusu orada bir e, e, olgusal durum, bir şey betimleniyor. Yani şöyle şöyle olduğu için böyledir. Yani erkekler kadınları geçindirdiği için, onlara baktığı için onları da idare ederler gibi aslında bir tanımlama var. Fakat ilginç olan bu normatif bir şey olmadığı halde, betimleyici bir giriş olduğu halde belki de ayetin devamından, devamındaki ifadelerden kaynaklanan bir yaklaşımla normatif bir ayet olarak algılanmıştır Müslüman dünyada da. Ve e, hep yani koşullar ne kadar değişirse değişsin, ne olursa olsun erkek e, hep kadınların koruyucusu, kollayıcısı ve işte lideridir. Böyle bir anlayış hala günümüzde hakim. O anlamda Handan bunu böyle anladığı için e, doğru yorumluyor belki. Ama ben bir ilahiyatçı olarak bunun bir normatif bir şey olmadığını, Kur'an-ı Kerim'deki pek çok ayet gibi dönemin koşullarıyla ilgili bir e, bir e, betimleme olduğunu e, söylemek istiyorum. Dolayısıyla bugünkü koşullarda yani aynı eğitimi almış, ikisi de para kazanan e, bir ailede bir kadının erkeğin özel olarak korumasına ihtiyacı yok. Ama e, dayanışmaya, arkadaşlığa tabii ki ihtiyacımız var. Dolayısıyla yani Kur'an-ı Kerim e, buna, buna ters e, şeyler içermiyor. Hani bunu böyle de anlayabiliriz.
Yani bir bir hiyer bir hiyerarşi getirmiyor kadınla erkek arasında.
Onu demek istiyorum.
Böyle bir hiyerarşik yapı getirmiyor.
Getirmiyor.
Ha, anladım.
Evet.
Evet.
Bence getirmiyor.
E,
Benim de bu konuda bir iddiam yok ve e, bir şey söylemek istiyorum. Yine tartıştığımız konuyla ilgili bu Konya'daki e, hocamızın, evet Profesör Çeker Bey'in ifadesinde bir de e, yasaları saymayan bir şey var.
Orhan Çeker, Profesör Orhan Çeker.
Yani çok uğraşılarak, çok emek sarf edilerek oluşturulmuş bir ceza yasamız var. Kadın hareketin eleştirdiği yönleri olmakla birlikte alkışladığı, sevindiği, sevinç duyduğu, yani iki bin iki kazanımlar var iki bin beşte.
Kazanımlar var yani.
Çok taze yani ve daha yaşama fırsatı bulmadan onları hiçe sayan bir şeyin ben tekrar diyorum destek aldığına inanıyorum. Ama söyleme ve söylemekteki ısrarda o yasal varlığı hiç saylamayan şeyin de bir e, müsaadenizle din hukukuyla mı, normal dünyevi hukuk mu konusunda bir e, aralığın çok açık durduğuyla ilgili bir ipucu verdiğini düşünüyorum.
Peki Handan Hanım, bazıları da diyorlar ki yine Profesör Çeker'e destek verenler, mesela Ali Bulaç da onu söylüyor. İfade özgürlüğü yok mu Türkiye'de?
Yani Orhan Çeker de böyle düşünüyor. Bunu söylemeyecek mi? Bu fikrini açıklamayacak mı? Sözünü eğip bükmeyen dindarların ne kadarlık ifade özgürlüğüne sahip olduklarını göstermesi bakımından iyi bir kıstas olacak diyor bu Sayın Çeker hakkında yapılan soruşturma ne olacak?
Aynen katılıyorum.
Ama daha yani hayatı karartılmadı beyefendinin. Karartılsın diye bir isteğim yok da.
Yani inceleme başlattı YÖK.
Ee, yani başlatacak.
Ee, Ali Bulaç da diyor ki yani
Sonuçlarını izlemek lazım. Yani bu sözün duyduğu, bu söze duyulan refleksin çok az olduğunu düşünüyorum ben. İtilip kakılmadı, bir şey olmadı. Yani benim yanımda söylense bir şey yapardım diye söylemiyorum ama
yani o şunu mu diyorsunuz? O söyler sözünü, ben de tepkimi gösteririm.
yani aynı ifade özgürlüğü ve malum çevreler diye ya, kimi kastediyor Ali Bulaç? Niye biz eşitlikten ve kadınların, çünkü çok eşitlik fikrine karşı bir insan. yirmi çeyrek yüzyıldır böyle yazıyor.
Ben Ali Bulaç kardeşimin de e,
Yani yeni yazmıyor, Be- beyefendiyle ilgili hiç bu tür bir şey söyleyemem ama feminist herhangi bir teze karşı çok antipatisi olan bir yazar. Örnekleri çok. Keyik de bununla ilgili Kasım'da yazdığı bir yazıyla ilgili Kadın Emeği İstihdam Geliştirme Platformu'nun yolladığı bir itiraz var. Ee, basılmak üzere, devamıyla ilgili bir fikrim yok. Fakat çalışmanın, yani dışarıda erkeklerin de olduğu iş yerlerinde çalışmanın e, üretimin kalitesini düşürdüğünü söylemeye kadar giden görüşleri var.
şimdi Ahmet Bey, bu hadise, bu arkadaşımız
Hangi arkadaşımız?
Orhan Bey, bu kardeşimiz akademisyen, profesör unvanı var. Doktora yapmış, belli bir noktaya gelmiş. Şöyle veya böyle e, çalışmalarından vardığı sonuçları şöyle veya böyle ifadelendirmektedir. Bu onun hakkıdır. Kabul görmeyebilir. Siz de tepkinizi koyarsınız. Olur biter.
Ben de onu diyorum. Tamam.
Yani YÖK'ün başka görevi mi yok?
<laughs> Peki.
Ama yasaya karşı bir şey söylüyor.
Efendim YAFE'ye karşı bir şey söylenmişse Cumhuriyet savcıları var, görev onlarındır.
Hocam
YÖK'ün değil.
Ama e, ha, siz YÖK'e karşısınız.
mesela şöyle bir Ali Bulaç'ın şöyle bir cümlesi var.
Evet.
Diyor ki sözü sözü eğip bükmeyen dindarlar.
Ben de karşıyım.
Siz sözü eğip büküyor musunuz burada? Hiç sözü eğip büktünüz. Yani şunu demek istiyor sanki.
Hayatım boyunca
Yani şimdi diyor dindar e, ilahiyatçılar falan diyor ekrana çıkıyorlar. Yani biraz sözü eğip bükerek kamunun daha kabul et...
Ali Bulaç Bey kardeşim onu benim için söylemez ve söyleyemez.
Hayır sizin için.
E doğrudur.
Hayır sizin için.
E doğrudur kardeşim.
Siz de büküyor musunuz, eğip büküyor musunuz?
Hayır, ben bükmüyorum ama büküle, bükenlere siz de şahitsiniz, ben de şahidim.
Evet.
Ama fikrini geri almak ayıp mı?
Yani
Bir gün mesela yanıldı tabii
ha yanı, e ben geri aldım.
Eyvallah ona bir şey.
buna, ama şimdi buna bükmek diyebilir yani.
Hayır Handan Hanım, burada, bur, buradaki kasıt daha çok İslam şunu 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 emrediyorken kamu bunu kabul etsin diye sözü eğip bükmek.
Ama esas kamuoyu o ve o eğip büküyor. O kendine göre büyük bir eğip bükme yapıyor.
Eyvallah.
Hem de tepeden yani üstümüzde bir eğip bükme.
Hidayet Hanım ne diyor bu konuda?
Valla şimdi e, Ali Bulaç e, ve onun gibi düşünenlerin kadınlar için yani ne vaat ediyorlar? Nasıl bir hayat vaat ediyorlar? Onlar için sadece e, evde annelik ve eşlik ve üstelik e, çok eşliliği de teşvik eden bir takım e, kişiler var e, onun gibi düşünen. Yani çok eşli bir düzenek içinde erkeğin eşlerinden biri olarak evinde oturup onun hayatını ona ve çocuklarına adamış bir hayat. E, kusura bakmasın da bu e, hayatı Türkiye'de isteyen bilmiyorum yani kaç tane kadın çıkar böyle bir hayat yaşamak isteyen. E, yani vizyon bu olunca şimdi
Dindar, dindar kadınlar, dindar kadınlar itiraz eder mi böyle bir hayata?
e, ediyorlar tabii ki. Yani şöyle bir şey var. Şimdi sadece dindar kadınlar değil. E, annelik meselesi e, kadınlar için çok hassas bir konu. Her kadın çok iyi bir anne olmak ister. Ve e, annelik konusunda e, evlatlarının kalbinde en ufak bir şey olsun istemez. Ya da kendi vicdanında bir suçluluk duygusu yaşamak istemez. E, fakat ve bu hassasiyetin bilinmesine rağmen o kadar çok kadınların üzerine gelen söylemler var ki. Ali Bulaç da bunlardan bir tanesi. E, bu söylem sahiplerinden bir tanesi. Yani her türlü çalışma, işte efendim e, kreş eken e, huzur evi biçermiş. Mesela yeni bir söylem bu. Ya e, benim de küçük bir kızım var ve ben kızımın e, anaokulunda çok daha mutlu olduğunu görüyorum. Çünkü kendi yaşıtlarıyla birlikte. Niye ben çocuğumu anaokuluna mutlu olduğu bir yere bırakırken vicdan azabı duyayım, duymam bekleniyor mesela? Niçin bunlar kötü annelik? Ya da bir kadın dışarıda başarılı olduğu zaman sürekli suçlanıyor. Yani bu mutlaka evinde kötü bir anne, kötü bir eş. Ve e, şimdi e, yani bu söylemler, bu eğilip bükülmeyen söylemler sadece dürüstlük adına tamam alkışlanabilir ama ne vaat ediyor? Ne sunuyor? Buraya bakmak lazım. Buraya baktığımızda da çok problemli bir şey görüyoruz. Ve e, bu tür insanlar kadınların üreterek, çalışarak da mutlu olduklarını, yani insani gelişimlerini tamamladıklarını, daha çok mutlu olduklarını hiç kabul etmek istemiyorlar mesela. Dolayısıyla hep farklı bir kadın fıtratı, farklı bir erkek fıtratı tasarımından hareketle ve bu tasarımı da kendileri yapıyorlar. Ee, ve en asıl can alıcı şey Allah'ı ve dini arkalarına alarak. Yani tehlikesi burada. Ee, siz seküler bir insan olarak görüşlerinizi söylersiniz ya da benim gibi dindar bir insan olarak ama kendi adınıza konuşursunuz. Ben burada kendi görüşlerimi söylüyorum. Ama siz çıkıp din adına konuştuğunuz zaman bunu sanki Allah söylüyor, siz de bu, bu düşünceleri tercüman oluyorsunuz. Böyle bir e, güç kullanıyorsunuz. Meşrulaştırıcı güç kullanıyorsunuz. Ben bu gücün kullanımını çok tehlikeli buluyorum. Ve bu insanların istedikleri kadar e, lafı eğip bükmeme e, efendim e, erdemine sahip olsunlar. Bu gücü kullanma alışkanlıklarının kötü niyetli bir şey olduğunu düşünüyorum. Bunu söyleyeyim.
Çok teşekkürler.
Katılıyorsanız bununla bitirelim. Başka hiçbir şey söylemeyelim. <laughs> Eğer Hidayet Hanım çok güzel
Evet.
Ben katılıyorum.
toparladı çünkü.
Bir üç dakikamız var mı?
Yok, maalesef bitirmek zorundayız bu arada da.
Cinsel taciz ve tecavüz günahtır, suçtur, ceza gereklidir ve kul haklarına, insan haklarına tecavüz olduğu için de halallik almayı gerektirir.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Hidayet Şefkatli Tuksal, gerçekten son bölümde yaptığınız değerlendirmelerin altını çizmek lazım. Ee, çok önemli açıklamalar yaptınız. Size çok teşekkür ediyorum. Handan Hanım, size de sağ olun katıldığınız için. Ali Rıza Demircan Hoca'ya da çok teşekkür ediyoruz. Benim açımdan da enteresan bir tartışma oldu. Ee, bakalım bu tartışmanın e, devamı nasıl gelecek? Ben de merakla izliyorum, özellikle muhafazakar basındaki bugün o çıkan yazılardan sonra nasıl devamı gelecek o yazıların?
Ali Bulaç kardeşimizi davet etmeniz vacip oldu.
Ettik, ettik hocam, hiç merak etmeyin. Ettik. Ee, kendisine her zaman ekranlarımız açık. Ee, her zaman gelip konuşabilir. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Yarın akşam yine birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.